Selam canlarım, hepiniz hoş geldiniz. Yazılı kampımıza muhteşem bir şekilde devam ediyoruz. Sırada İngilizce dersi var. Yine sizler için sınavda çıkabilecek tarzda süper sorular hazırladım. Sizler de hazırsanız hemen başlayalım. Bu kısımda bir parçamız var. Parça ile alakalı ifadeler verilmiş. Eğer doğruysa T, yanlışsa F yazıyoruz. Öncelikle bir okuyalım. Hello, my name is Ozan. I wake up at 7 o'clock and I always have breakfast. Merhaba, benim adım Ozan. Saat 7'de kalkarım ve her zaman kahvaltı yaparım. I go to school by bus. Okula otobüsle giderim. I have lunch at school. Öğle yemeğini okulda yerim. After school I arrive home at 4:30. Okuldan sonra eve saat 4.30'da varırım. I do my homework. Ev ödevimi yaparım. Then I go out and play basketball. Ardından dışarı çıkarım ve basketbol oynarım. In the evenings we talk about our days. Akşamları günümüz hakkında konuşuruz. I go to bed at 10 o'clock. 10'da yatağa giderim, yani 10'da yatarım diyor. Birinci ifadeye baktınız. He does his homework after school. O okuldan sonra ev ödevini yapar. Doğru mu? Doğru. Bakın ne diyordu? I do my homework diyordu. İfade doğru olduğu için hemen T yazıyoruz. İkincisine baktınız. He watches TV in the evenings. O diyor akşamları televizyon izler. Hayır, böyle bir bilgi yok. Ne demişti? Günümüz hakkında konuşuruz demişti. İfade yanlış. Bu yüzden F yazdık. He has lunch at home. O öğle yemeğini evde yer diyor. Hayır, öğle yemeğini okulda yediğini söylemişti. İfade yanlış. Yine F yazıyorsunuz. Son ifadeye baktık. He goes to bed at 10 o'clock. Evet, yatağa saat 10'da gittiğini konuşmuştuk. İfade doğru. Bunun için T yazıyoruz. Diğer soruya uçuyoruz. Burada arkadaşlar bizlere bazı derslerin isimleri verilmiş ve görseller var. Uygun şekilde eşleştireceğiz. Birinciye baktığımızda matematikle alakalı. Matematik neydi? Math. Hemen altına math yazdınız. İkincisinde mikroskop var. Fen bilimleri dersiyle alakalı. Bu yüzden altına science yazıyorsunuz. Diğerine baktınız, müzik aletleri var. Ne olacaktır? Music olacaktır. Müzik dersi. Dördüncüsünde ısınma hareketleri yapıldığını görüyorsunuz. Fiziksel aktiviteler ne olacaktır bu? Beden eğitimi dersi olacaktır. Physical Education. Bunun için kısaca PE yazabilirsiniz. Beşincisi resim dersiyle alakalı, hemen altına art yazdık. Yani görsel sanatlar, sanat dersi gibi düşünebilirsiniz. Ve geriye tarih dersi kaldı. Bunun için de history yazıyoruz. Diğer soruya geçiyoruz.
Birinci soruya baktığımızda Does she like playing football? O futbol oynamayı sever mi? Bakın öznemiz she. O zaman cevapta yine bu sözcüğü göreceksiniz. E de bize el sallıyor. No, she doesn't. Hayır, sevmez. Birinci cevabı E olacaktır. İkiye baktık. What's your favorite class? Senin favori yani en sevdiğin ders hangisidir? Bunun için it's math diyebiliriz. O matematiktir. 2 D oldu. 3'e baktık. Where are you from? Yani nerelisin? Alacağı cevap ne olması lazım? Bir ülke ismi olması lazım. I am from Germany diyebilir. Ben Almanyalıyım. 3 B oldu. 4'te bize ne diyor? What's your nationality diyor. Yani senin milletin, ulusun ne? Hangisi olabilir cevap? A olabilir. I am Turkish. Ben Türk'üm. Bakın 3 ve 4'ü lütfen karıştırmayın. 3'te nerelisin diye sormuştu. Cevap ne olacak? Ülke ismi. 4'te ise ulusun, milletin nedir diye sormuştu. Bunun için de vereceğimiz cevap ne olması lazım? Yine ulus, millet isimlerinden biri olması lazım. Son soruya bakalım. How many classes do you have a day? Bir günde kaç dersin var? Bunun için de 7 diyebiliriz. Cevap C olur. Tam puanı kaparız. Yeni soruya uçarız. Evet, bizlere bazı fiiller verilmiş. Ne yapacağız? Geniş zaman kipinde boşluklara uygun şekilde yazacağız. Hemen hatırlayalım. Eğer özne I, you, we veya they ise yardımcı fiil ne oluyordu? Do oluyordu. Eğer öznemiz he, she veya it ise yardımcı fiilimiz does oluyordu. Olumlu ifadelerde arkadaşlar he, she, it'ten sonra fiili getiriyorduk. Ardından da s takısı getirmeyi unutmuyorduk. Fakat soru cümlelerinde veya olumsuz cümlelerde fiilden sonra s takısı gelmiyordu. Hemen bire baktınız, fiilimiz help. Nedir bu? Yardım etmek demektir. Özneye baktın I, I, you, we, they ise olumlu ifadelerde hiç kafanı yormana gerek yok. Doğrudan yaz geç. I always help my mother. Yani ben daima, her zaman anneme yardım ederim. İkincisine baktık. Öznemiz he. Olumlu bir ifade. O zaman ne yapacaksın? He olduğu için özne, fiilden sonra s takısı getireceksin. Yani he usually goes to school by bus olacak. O genellikle okula otobüsle gider. Alttakine baktık. Karşımızda bir soru cümlesi var. Öznemiz she. Yardımcı fiili does. O zaman başa does'ı yazıyorsun. Does yazdığın için artık fiilden sonra s takısı getirmiyorsun. Does she study her lessons every day? O her gün derslerine çalışır mı? Evet, alttakinde olumsuz bir ifade istiyor bizden. Öznemiz they. Yardımcı fiili do. O zaman ne diyeceksin? They don't play tennis after school. Onlar okuldan sonra tenis oynamazlar.
Sonuncusu yine arkadaşlar olumsuz bir ifade. Özlem is my brother, yani erkek kardeşim. Bunu he gibi düşünebilirsiniz. O zaman yardımcı fiil ne olur? Tabii ki does olur. Doesn't dersin olumsuz olması için. Does'ı kullandığın için ne yaparsın? Artık fiilden sonra s takısı getirmezsin. Aynı şekilde wake up olarak yazarsın. Tam puanı kaparsın. Erkek kardeşim erken uyanmaz. Bakın, olumsuz bir ifade. Geçiyorum diğer soruya. Yine çıkma ihtimali çok yüksek olan bir soru tipi. Burada bazı ülke isimleri verilmiş. Uygun şekilde millet isimlerini veya ülke isimlerini yazacağız. Country neydi? Ülke demekti. Nationality ise arkadaşlar ulus veya millet adları oluyordu. O zaman birincisine baktığımızda ülkemiz Türkiye. Ulus ne olacak? Tabii ki Türk olacak, değil mi? Türk ulusu, Türk milleti. Alta baktık, ülke Japonya. Ulus ne olacak? Japon olacak. Japon demek için de Japanese diyoruz. Bu kadar basit. Ulus İtalyan, ülkesi İtalya. Nedir? Italy. Değil mi değerli arkadaşlar? Evet, geçiyorum diğer kısma. Ulusu, milleti bize French olarak verilmiş. Yani Fransız. Ülkesi ne olacaktır? Fransa. O zaman France diyoruz. Russia ülke. Ulus ne olur? Rus olur, değil mi? Yani Russian. Sonuncusunda bize millet olarak Spanish verilmiş. Yani İspanyol. Ülkesi ne olacaktır? İspanya. Bunun için de Spain yazıyoruz. Evet, geldik belki de sınavın en önemli sorusuna. Kesin sınav sorusu. Verilen kelimeleri boşluklara uygun şekilde yerleştireceğiz. In front of, between, next to ve behind. Bunların anlamlarını iyi bir şekilde bilmeniz lazım. In front of neydi? Önünde demekti. Hemen üstüne yazalım, aklımızda bulunsun. In front of önünde. Between arasında. Next to yanında, bitişiğinde. Şöyle hemen bitişiğinde yazıyorum. Behind ise gençler arkasında şeklinde bir anlama sahip. Birinci ifadeye baktınız. Diyor ki köpek top ve masanın neresinde? Bakın köpek şurada. Top ile masanın arasında diyeceğiz, değil mi? Arasında demek için de between sözcüğünü kullanacağız. The dog is between the ball and the table. Yani köpek top ve masanın arasındadır. İkincisine baktınız. The cat is boşluk the dog. Kedi köpeğin neresinde kalıyor onu yazacağız. Kedi burada, köpeğin önünde diyeceğiz. Bunun için de in front of yazacağız. The cat is in front of the dog. Yani kedi köpeğin önündedir. Alttakine bakalım. The box neydi? Kutu. The ball top. Ne diyeceğiz? Kutu topun arkasında diyeceğiz. Bunun için de behind sözcüğünü kullanacağız. O zaman arkadaşlar the box is behind the ball diyorum. Yani kutu topun arkasındadır. Sonuncusunda the chair nedir? Sandalye. The box kutu zaten. Sandalye kutunun yanındadır, bitişiğindedir diyeceğiz. Hemen boşluğa next to yazacağız.
Buraya da next to yazdık. Sandalye kutunun yanındadır dedik arkadaşlar. Problem var mı? Umarım yoktur. Anlamlarını bir kenara yazın. Sınavdan önce şöyle bir göz atın. Aklınızda kalmış olacaktır. Evet, geçiyoruz diğer soruya. Burada arkadaşlar bizlere bir yol tarifi yapılıyor. Yol tarifine göre acaba neresi bize anlatılıyor onu bulacağız. Neredeyiz biz? Tam olarak buradayız. Go straight ahead, yani düz git. Tamam, düz gittim. Take the first right. İlk sağdan dön. Şöyle ilk sağdan döndüm. It's on your right. Opposite the barbers diyor. Senin sağında kalacak. Berberin karşısında. Neresi burası? Müze. O zaman boşluğa ne yazıyorsunuz? Museum yazıyorsunuz. Alttakine baktınız. Go straight ahead. Düz git. Tamam. Take the first left. İlk soldan dön. Şöyle ilk soldan döndük. Devamına baktık. It's next to the cafe diyor. Yani kafenin yanındadır. Kafenin bitişiğindedir. Kim var? Banka var. O zaman boşluğa bank yazıyoruz. Tam puanı da buradan kapıyoruz. Bu soruyu da hallettik. Artık son sorumuza geçebiliriz. Bu soruda bizlere bazı görseller verilmiş. Ne yapacağız? Uygun olan sözcüklerle tek tek eşleştireceğiz. Birincisinde stationery. Nedir bu? Kırtasiye. Hangisi uygun? Bakın 6 uygun. Harika kalemler, silgiler, cetveller var. Boşluğa 6'yı yazdık. Kafe. Baktınız uygun olan 2. Süper bir şekilde sıcak sıcak kahveler dolduruluyor. Hemen 2'yi patlattınız. Bakery unutmuyorsunuz. Fırın demektir gençler. Bunun için de boşluğa tabii ki 3 yazarız. Pharmacy eczane demektir. Bakın ilaçları görüyorsunuz. O zaman boşluğa 5 yazıyoruz. Sinema zaten bu şekilde kullanıyoruz. Sinema diyoruz. 4 yazdık. Library ise kütüphane demektir. Buna da 1 yazıyoruz ve çalışmayı noktalıyoruz. Değerli öğrenciler, bu dersimizde sizlerle birlikte İngilizce sınavı öncesinde harika bir çalışma yaptık. Sınavda çıkabilecek soru örneklerini tek tek çözdük. Umarım verimli olmuştur. Diğer çalışmada görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.